Telefonun nesi vardı bana anlatır mısın kardeşim?
Abi telefonum mermere düştü.
Hı hı.
Şarja takıyorum, beyaz ekran geliyor ama açılmıyor hiçbir türlü.
Tamam kardeşim, yani açık kalmıyor cihaz artık ama beyaz ekranı görüyorsun ama parçalandığını da gördün ekranın.
Aynen, açık kalmıyor bu. Beyaz ekranı görüyorum. Evet abi, parçalandığını da gördüm.
Yaralanmayı da gördün.
Aynen abi.
Telefonumuz iPhone 7 Plus. Endişe etme, hallederiz kardeşim.
Maaşı sigortası yapıyor bilmiyorum ama pili mi çekiyor?
Yok yok, sigorta nereye yapacak abi? Yapıyorsa da kendisi öder.
Canlı izlemek de başka bir şey değil.
Evet abi.
<laughs> Yani canlı konuşuyoruz yani.
Abi seviyorum ben böyle şeyleri izlemeyi. Hoşuma gidiyor.
Ben sana bir şey diyeceğim. İşin sonunda söyleyeceğim bir şey sana fikir olarak. Reset atmasının sebebi şu. Anten kopmuş. Reset atmasının sebebi de batarya yerinden çıkmış. Çünkü muhafazası yok. Buna bir tane de muhafaza ekleyeceğiz.
Aleykümselam. İyi canım, sen ne haber? Ne yapıyorsun? Ne ettin?
Yaptım söyleyeyim oğlum.
Aleykümselam aleyküm.
Şunların şarjları değişiyor mu? Şey, bunlar değişiyor mu?
Abi insanın değişiyor, onun değişmez olur mu?
He?
İnsanın değişiyor, onun değişmez olur mu ya?
Yani değil mi?
Ekran koruyucu kırıldı Süleyman abi.
Turgaycığım nasılsın?
İyi, evet.
İyi vallahi uğraşıyorsun.
Bak şimdi başlayalım. İşte düştü yere.
Bu küçüğü değil, ne bu?
Köyde misin sen?
Evet, değil.
Açamadım kapağını.
Ne yapıyorsun? Tarla mı ekiyorsun?
Ektim, diktim, fasulye abi.
Ne?
Burada, şu fasulye burada.
Oldu mu? Traktör mü aldın?
Traktör almadım mı? Var mı zaten traktör ya?
Evet.
Bir hayalet. Hayalet tak abi ya. Tamam mı? Bilmiyorum ki normalde nasıl oluyor ki?
Var mı traktör?
Ya normali bunun açığı oluyor. Bu koyusu.
Açık olsun o zaman, fark etmez yani.
Nasıl var?
Var mı traktör?
Nasıl?
Var mı?
Lan oğlum sen kaç yıllık traktörün var?
O kalma, benim kayınpederden kalma bu.
Çalışıyor mu?
Tabii canım, çalışmaz mı?
O zaman sen de yaşıttır herhalde.
Görünürde de şey yapıyor Süleyman abi o.
Bizim buranın şeyi.
Yandan bakınca mı sadece?
Yandan bakınca falan göstermez bu.
Ben biliyorum onu göstermiyor hayalet.
Açık yani. Hayalet gösterir, hayalet göstermez, bu gösterir.
Göstermez. Şeyde yüzde baktığın zaman değişiyor bu arada.
Ya bu telefon neyse şu an bu herhalde aynı. Öbürü yasaklı, bu serbest.
Ha, Hayalet yap o zaman ya.
Hayalet mi yapayım?
Fark etmez.
Selamünaleyküm.
Göstermiyor.
Aleykümselam.
Aleykümselam hocam.
Sen niye geldin? Ben seni falan bakmadım bir daha.
Yani 2 saat sonra gel demedim sana.
Gel dedim de adamın önü hiç müsait olmadı ki, adamın önüne koyamadık. <clears throat> Sen git. Ben gelirken getiririm sana. Balkonda dur bak, sonra kapışırız ha. Kafanı taşlarım valla.
Bastonla da oraya bak Süleyman abi.
Ki biz saf, beni kendi gibi saf sanıyor. Balkonda oturmuş bana sesleniyor, oradan baston vuracak. Ben de taşı koydum buna, vırın.
Kaçtı içeri.
O anlıyor bu yavramış diyor. <laughs> Bana sesleniyor ki balkondan bana değnek vuracak. Ben nasıl taş vurdum sana lan?
Fiyatı değişiyor mu?
Abi mola göre, abi Allah'ını seversen.
Ya fiyatlar değişiyor mu?
Sen git.
Büyük küçüğünün fiyatı değişir mi? Büyüklerinin küçükler, kalitenin değil.
Abi bak modeller, bak kalite de değişiyor, modele göre de fiyat değişiyor. Ya aynı ayakkabı gibi düşün.
Apple 7 mi ne diyor?
Sen önce tam onu bir öğren.
7'nin ne kadar?
7'nin bataryası kaç para?
1000.
Orijinal.
1000. Orijinal yok. Orijinal yok abi.
Orijinali. Git Apple'a git, orijinal 3000-4000 lira. Telefondan pahalı.
3800 civarıydı en son.
3800 lira lan. Abi 1000 lira. Tamam. 7'nin bizdeki garantili pili. Tamam mı?
İkinci telefon alıyorum.
Ne var?
Şu kadarıyla kadar nasıl diyor?
Aleykümselam. Kaşımak istiyor mu? Abi sen istiyorsan sıkıntı yok benim açımdan.
Bu telefon sıfırdan beri sende mi?
Bak seninle konuşmadığım
Abi.
Bu sıfırdan beri sende mi?
sürece kimseye cevap verme.
Sonradan mı aldın eline bunu?
Sonradan.
Ha.
Abi misafirim falan gelmezse sıkıntı yok. Ben gelirim.
Tamirsiz telefon var ya, bir başka oluyor.
Tamam. Nedenini söylüyorum. Biliyorsun artık ben bir
Bu tamirsiz mi abi?
Yok bu tamirli canım.
asker babasıyım.
Şeyi bile, muhafazası bile yok da.
Yani misafir falan gelirse, yani sürpriz olursa
Ha.
Tamirsiz telefon bir başka oluyor yani.
sıkıntı yok.
Bu hayatımda ilk defa ikinci el telefonumu aldım.
Biliyorum değil mi sen?
Benim tavsiyem ikinci el alırken kesinlikle tamir olmamış bir telefon alın.
Lan oğlum yolcun hayır olsun diye geliyorlar ya.
Abi yok, hiçbir zaman ikinci el kullanmadım, sadece şu an.
Neyse Allah'tan büyük bir şey almamışsın. Mantıklı iş yapmışsın.
Biz bugüne bugün asker babasıyız. Senin gibi öyle.
Hep sıfır kullandım.
Uçan babası dedim.
He?
Allah sağ olsun. Allah.
Ha, çoluk çocuk değil yani. Bizim boru değil yani.
Hep gücümüz vardı Allah'a şükür.
Adam aldılar adamı herhalde çoluk çocuk alıyorlarmış.
Sıfır telefon candır. Kafan rahat olur.
Ya tabii abi ya.
Alabiliyorsan öyle.
Ya abi bir de rahatsız oluyorum ben birinin kullandığı telefonu kullanınca.
Yok şunu diyorum. Şunu diyorum, adam isyan ediyor. Diyor ki herkes diyor 20 günde dağıtıma çıkacak, ben 45 günde göndereceklermiş diyor.
Mantıklı.
Ya şerefsiz bunlar ya. Vallahi billahi ya. Tamam efendim ben.
Tamirli olunca 1-0 geridesin. Tamir bilemiyorsun.
Ya dondurdular ya bizi.
Nereden ne çıkaracağını hiç bilemiyorsun.
Siz de net askerlik yaptınız. Biz 4 ay dondurulduk. Kaça kaç yapsam iyi?
70'e 4.
Abi siz çocuksunuz daha ya. Abi yani ben 93'te askerdim, hesabını siz yapın işte. Hesabını siz yapın abi.
İstavrit değil.
Senin cihazını güzelce toplayayım. En azından gittiği yere kadar gitsin.
Aynen öyle.
Ya tamam abi, çok kullanmayacağım zaten ya.
Aynen aynen. Alfanın başbakan.
Hı, olsun, gittiği yere kadar gitsin. Temiz dursun yani. İkinci yedek telefonun olur. Gene başına bir şey gelirse.
İçinde ciddi anlamda önemli bilgiler var çünkü abi.
Fransız değil ya 96'da ondan vardı.
Hı hı.
Nasıl abi?
Yemin ediyorum.
Bu nerede sizin dükkan şimdi?
Kozakçıoğlu.
Abi sağdaki sokak No 6.
Hayri Kozakçıoğlu.
Ulus Fırın.
Ne sokak?
Ulus Fırın'ı biliyor musun?
Tamam biliyorum.
Orada abi.
Ha, yukarıdasınız.
Hı hı.
Ben bu mahalleli değilim.
Nerede oturuyorsun abi?
Ben Tuzla'da oturuyorum da.
Havanın valisiydi ya işte o. Havanın valisi.
Sen söyle adını. Bu mahalleye geleli 5 sene oldu.
Ben yani baya baya fosilim ha, bakma sen.
Ben doğma büyüme buralıyım abi.
O Ulus Fırın'ın sahipleri hasbelkader de çocukla karşılaştık.
Aleykümselam.
Benim oturduğum mahalleden tanıdığım aslında. Eski oturduğum mahalleden.
Abi yılların işte sahibiydi, devrettiler.
Ha, devretmişler aynen.
Oraya onlar açtı.
Ne kadar Süleyman abi?
Bu yaşımıza kadar onlar işletti. Devrettiler sonra.
Ben bilmiyordum. Onlar benim başka yerden de müşterim. Ramazan'da pide mi ne almaya girdim oraya Süleyman abilerin eve.
Çabuk kırılıyor bunlar ya.
Abi kırılacak lan, bildiğin cam ya bu.
Hı hı.
Nasıl cam diyorlar anasını satayım.
Hasbelkader karşılaştık çocukla.
Tek yere düştü anasını satayım
Meğer buradalarmış yıllardır.
Tamam da şu cam oğlum, cam nasıl kırılmaz ya?
elimden sabah.
Ah.
Düşüyor kırılıyor bak ya, elindeyken kırılıyor.
Hiç cam bu. Cam kırılacak tabii Ali. Ali biri kıracak, biri düşürecek, biri bozacak. Çat edecek, biz ekmek yiyeceğiz.
Komple kırılsa daha iyi ya.
Niye?
Komple kırılsa daha iyi ekran.
Mesela bu.
Ne kadar Süleyman abi?
Ali'cim 300 de yeter.
Çok susuyorum.
İç iç kardeşim oradayız.
Ne yapıyorsun abi?
İyi valla işten geldim.
Ne yapıyorsun hani sen bir şey takmadın hiç.
Yüzük kardeşim yıkayacak.
Yavrum sen de tak artık bak, sonra fosil gibi kalacaksın ortada.
Yasını geçti artık abi.
Abi geçmedi oğlum da olur olmaz diye bir şey yok.
40'a merdiven dedik neredeyse.
Ama buyur abi.
56. Hayırlı işler abi.
Hadi görüşürüz hadi. Lan bıktım senden, bıktım.
Al sana simetri yaptım.
Abi şurası biraz açık mı oldu?
<laughs> Al her yerden açık. Bunlar standart ya.
Emin miyiz abi?
Tabii her köşeden açık.
Sanki buradan biraz fazla açık ya.
Ondan sonra
<laughs> Tamam senin için düzeltiriz onu sonra. <laughs> Tamam sana simetri yapacağım sana.
Eyvallah abi.
Tamam, çok iyi. Ne yaptın? Ekran mı gitti?
Yoksa çıkarırım abi, ben biliyorum kendimi.
Yani bana akşam başı haftada
Sen rahat ol, ben yapacağım sana.
<laughs> Eyvallah.
10 lira.
Tamam seninle beraber yapacağız o şeyi. Hastalığı düzelteceğiz seninle beraber.
Tamam abi.
Efendim abi.
Yoğun musun?
Evet.
Ne kadar sürer?
Abi biraz sürer ya.
Ya ne kadar?
Abi bilmiyorum şu an.
Borcun yok.
Ya bir 15 dakika falan sürer Süleyman abi ya. Ne vardı ki? Kankam şunu tamir edeceğiz mikroskop altında.
Kaç bu? A21 mi? A51 mi?
Tamam.
Onda bir herhalde şebeke antende problem var.
Burayı değiştirdik antenini.
Aha.
Zaten şu ortası patlakmış. Bir de tutamacı yok orada. Daha önce kırılmış orası. Ortaya atamayacağız o yüzden.
Abi çok da önemli değil ya.
Baştaki de şey.
12 tane bile tutar yani.
Şu baştaki de bulunmaz Hint kumaşı. Tutar bu. Şuraya attık torçunu.
Aynen.
Şunun altına torç attık. Şimdi burası bulunmaz Hint kumaşı. Bir tane vida var burada. Bir tık daha uzun. Çok hafif uzun. Şunda zaten vida yeri kırılmış.
İşte baksana abi çok karmaşık ya.
Hı. Telefonda bir tık.
Milimetrik uzunluğu var.
Şeyde telefonda daha hassas o. Bir tık daha hassas sizin işe göre. Ama en azından ne oldu biliyor musun? Sen düşürsen de en azından çalışacak o cihaz. Sen istediğin kadar düşür.
Allah.
Yani şöyle yapman lazım cihazı.
Şimdi şarj sıkıntısı da olmayacak değil mi abi? Bir şey yaptım ya.
Yok. Cihazı sen şöyle parçalaman gerekiyor yani artık o cihazın çalışmaması için. Çünkü oradaki muhafazayı boşuna atmıyor adam, oraya koymuyor yani.
Tamam abi.
Kardeşim telefonun hazır. Geçmiş olsun diyelim sana.
Abi çok teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık.
Antenini falan da değiştirdik. Haberin olsun.
Çok sağ ol abi.
Anteni de çıkmış. Sana bir tane muhafaza da hediye ettim. Onu da kapattık. Düşünce en azından bataryan kalkmasın diyor.
Çok teşekkür ederim.
O kalktığı için reset atıyor.
Anladım abi.
Gene çalışırdı gene.
Abi çok teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Eyvallah kardeşim, ben teşekkür ederim. Eyvallah güzel kardeşim, sağ olasın.